Bayrağı bilemeyen kafaya yastık yer.
Haydi bakayım. Rusya. Derin bak başlama gene, otur şuraya. Otur şuraya, başlama hemen. Haydi bakalım.
Brezilya.
Tamam ben de vurayım mı şimdi?
Hayır.
Niye?
Hayır.
Böyle haksızlık olmaz. Adalet istiyorum. Adalet istiyorum. Haydi vurma. Oha ya oha. Ben böyle bir şey olmaz. Dur bekle biraz. Bekle biraz. İsveç. Görürsün lan şimdi sen.
Japonya.
Biliyorum bu sefer. Dur.
Ye, o, ye, mi, ya.
Darbuka mıyım lan ben?
Ne oldu, yerim mi kırıldı?
Boks torbası oldum ya.
Almanya. Değil Belçika, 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 Belçika.
Yanlış ben. Abone olur musunuz arkadaşlar? Dur. Şili, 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 Şili. Ya sağır mısın sen ya? Otur şuraya.
Anne.
Şili diyorum hala vuruyor ya. Deli midir nedir?